Ne var? Mesela icabında biniyor müşterimiz. İşte bağyan müşteri. Bağyan müşteri en sevdiğim müşteri. Neden? Benimle muhatap olmaz. Beni yormaz, beni boğmaz, darlamaz beni. Bayan müşteri gelir arkaya oturur, alır eline cep telefonunu. Nereye gidiyoruz hanımefendi? Yeşilköy'e gidiyoruz. O gideriz deriz. O bakarım ben aynadan inceden keserim bayan müşteriyi. Baktım telefona daldı orada. Şeker oynuyor, meker oynuyor. Efendime söyleyeyim Instagram story atıyor bilmem ne, TikTok'a girdiyse. Abicim nereden bindi? Avcılardan. Nereye gidecek? Yeşilköy. Standartta ne yazar? 200. Ben ablayı bir dolandırırım. O anlamaz. Trafikteyiz derim. Kestirmeden gidiyorum derim. Bak abla şimdi şu virajı dönelim çıkıyoruz derim. Bakmışın 600'lük olmuş. Hop. Alırım 600'ümü. Mis. Bir de bende rakamlar düzdür. Yuvarlarım yani. Atıyorum bir yerden bir yere gittik. Ne tuttu? 182,5. Derim ki yuvarlak olsun 245 ver. Yuvarlarım. İyi yuvarlarım. Şahane yuvarlarım. Matematik bende zehir gibi. Okula gittiğimde öğretmenler hep şey derdi. Zeki ama çalışmıyor.